Bütün kıyıya baktık. Hiçbir yerde yok amirim.
Mustafa'm, adamın vücudunu kurşunla doldurdun ya, o ağırlıkla dibe batmıştır be Mustafa'm. 3 gün boyunca balıklara bedava yemek. Karadeniz'den balık da yenmez artık kardeşim. Ben sana söyleyeyim. İyisin değil mi kardeşim?
İyiyim.
Kim bilir nereden karaya vuracak bu şerefsizin cesedi.
Sultanım, tahkikatımız olabildiğince hızlı ve sonuç verecek şekilde ilerletilmeye çalışılıyor. Yalnız...
Mazeret istemiyorum paşa. Dahiliye nezaretimiz bu hadisede bütün mesaisini bu işe vakfedecek.
Baş üstüne sultanım.
Hariciye nezaretimiz ne düşünüyor bu hususta?
Bu hainlerin harici müttefiklerini bulup çıkarmak hususunda elimizden geleni yapmaktayız sultanım.
Âlâ, Sadaret Divanımızda size her türlü konuda yardım edecek. Nazırlıklar arasında bağlantıyı sağlayacak. İşittiniz mi Sadrazam Efendi?
Baş üstüne sultanım.
Boris Zaharyas denen o hainin murdar cesedini bulunca da haberim olacak derhal paşa.
Selimiye kışlasından 4 tabur askeran bütün sahillere sıralandı. Karaya vurur vurmaz haberimiz olacak sultanım.
Âlâ. Boris Zaharyas'la nasıl bir irtibat kurdun Mustafa?
Belli ki birileri o irtibatı kurmamı istedi sultanım. İsyanın elebaşlarını tespit etmeye çalıştığımı bilen biri ya da birileri bana Boris Zaharyas'ı işaret etti.
Destur var mıdır sultanım?
Size her zaman var Kenan Efendi. Siz de paşalar, fikirlerinizi işitmek isterim. Destursuz dahil olabilirsiniz.
Sultanım en doğrusunu bilir. Lakin işaret edilen kişi çeşmenin başındaki kişi ise o işareti takip etmek lazım gelir.
Sultanım, Kenan Efendi doğru söyler. Zaharyas karanlık işlerin adamı. Onu da bu isyanın tek şüphelisi ediyor efendim.
İsyanla alakalı malumat edinebildiniz mi Zaharyas'tan?
Malumattan fazlasını aldım sultanım.
Onlar Osmanlı'yı parçalamadan yönetmek istiyor Mustafa.
Dünkü darbe teşebbüsünde bu yüzdendi. Öyle değil mi?
He. O yüzden de ama olmadı.
Şehzade Mehmet'le yaptığınız bütün şifreli telgraf görüşmeleriniz elimizde.
<laughs> Mehmet'le şifreli telgraf <laughs> demek böyle biliyorsunuz.
Zaharyas mevzunda haklı çıktın Kenan Efendi. Malumatı elde etmekten öte açık açık itiraf almış adamın ağzından.
Allah kendisinden bin kere razı olsun. İsyanın kolunu Mustafa oğlumuz kesmiş. Başını kesmek de size düşer artık sultanım.
Sen ne düşünürsün bu hususta Mustafa?
O başı kesmeden evvel dilin diyeceğini bilmek ister belki sultanımız.
Dil fitneye dönerse fitne hastalık gibi yayılır ahaliye. O vakit tek başı kesmek fayda etmez. Kesilen başlardan ibret kulesi dikmek icap eder.
Kim ki haksız yere bir cana kıyarsa bütün insanları öldürmüş gibi olur.